İsmim Ali Elci. Tarihi eser restorasyon işleriyle uğraşıyorum. Ve bu tür tarihi yerleri ziyaretlere geldiğimde de maalesef acı manzaralarla karşılaşıyorum. Tarihi eserlerimizi restore ederken aslına uygun restore edemiyoruz. Dolayısıyla koruyamıyoruz da. Bana göre yapılması gereken aslına uygun yapılıp yamalıkmış gibi olmaması daha iç açıcı olur ama maalesef günümüz teknolojisinde bunların hepsi mümkün. Fakat ben yaptım oldu felsefesiyle yapıyoruz. Bu da beni üzüyor. Ve artı millet olarak da yıpratıyoruz. Görmüş olduğunuz yazılar, ateş yakmalar, taşların siyahlaşması, biraz duyarsız bir milletiz. Onun için bütün milletimize şunu söylemek isterim. Tarihine sahip çıkmayan geleceğini göremez. Tarihlerimize sahip çıkalım. Tarihi olan yerlerimizi korumaya hep beraber gayret edelim.
İsmim Alperen Aktimur. Buraya Ankara'dan geliyoruz. Kamu personeliyim. Tatil amaçlı geldik. Önce ülkemizi geziyoruz. Ülkemizi gezmenin, işte kültürümüzü, tarihimizi görmenin bir şekilde kıymetini bilmek istiyoruz. Burası da Selçuklu Köprüsü diye geldik biz. Selçuklular zamanında yapılmış bir köprü. Üzerinde bu şekil yazıları gördüğümüzde biz gerçekten çok üzülüyoruz. Buradaki son kelime de zaten yazan yazıyı da çekerseniz, yazan insan kendi Düşüncesini, nasıl bir insan olduğunu da buraya belli etmiş. Gerçekten çok üzücü bir durum. Yani Karadeniz'e gidiyoruz aynı, Doğu Anadolu'ya gidiyoruz aynı. Yani inatla biz bunu öğrenemiyoruz. Ne zaman öğreneceğiz biz de çok merak ediyoruz. Vallahi koruyamazsak ülkeyi kaybederiz bence ya. Tarihimizi, kültürümüzü, mirasımızı. Mesela çok güzel bir tevafuk oldu. Bugün 22 Mart, dün 21 Mart'tı. Nevruz Bayramı'ydı. Nevruz Bayramı Ergenekon'dan çıkışımızın yıl dönümüdür. Bütün Türk dünyasının bayramıdır ama maalesef İranlılar olsun, işte Orta Doğu'da, Orta Asya'da yaşayan diğer milletler bile bizden daha iyi kutluyorlar. Biz maalesef bunları beceremiyoruz. Umarım bundan sonra daha iyi beceririz.
Burada ne yazıyor acaba?